Yıllardan bin dokuz yüz yirmi bir'de şanlı yurdumuzun kahraman ordusu Kurtuluş Savaşı'ndaydı.
Akif vatanını öyle çok severdi ki her gün cepheden haber beklerdi.
Savaş devam ederken milletimiz kısıtlı imkanlarla yaşıyor.
Kadınıyla çocuğuyla geri dönmeyi düşünmeden savaşıyordu.
Milli birliği güçlendirmek için para ödülü olan Milli Marş Yarışması düzenlendi.
Yarışmaya yurdumuzun pek çok yerinden duygu yüklü mısraların olduğu şiirler gelmeye başlamıştı.
Ancak Mehmet Akif bu yarışmaya katılmamıştı.
Bu durum Mehmet Akif'e sorulduğunda Milli Marş kesinlikle para ile yazılmaz cevabını verdi.
Atatürk Hamdullah Suphi Bey'e sordu. Neden Akif yazmadı?
Bunun üzerine Hamdullah Suphi Bey'in davet mektubu Çanakkale Marşı'nın şairinin fikrini değiştirdi.
Akif bir gece Taceddin dergahında tırnaklarıyla duvara kazıdı satırları.
Korkma, sönmez bu şafaklarda yüzen al sancak.
Korkma dedi Türk milletine. Önce orduda okundu dizeleri, cepheye seslendi.
Yarışmada son yedi şiir arasında kaldı.
Aslında herkes biliyordu Akif'in şiirinin kazanacağını.
Hamdullah Suphi Bey okumaya başladı.
Doymadı Akif'in dizelerine. İkinci kez coşkuyla okudu meclisin kürsüsünden. Ayakta alkışlandı İstiklal şairinin dizeleri. Kazanan belliydi artık.
Akif bu şiiri öyle derin duygular içinde yazmıştı ki ödülü kesinlikle kabul etmedi ve o dönemin kızlarına borçlu.
Türk milletine istiklal ve istikbali miras bıraktı.